4 Ekim 2022 Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Adana programında 10 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. 3 yaşlı Arapların, maiden yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği mutlaka Çağlayan Güzel alacaktır. Neredeyse tüm yarışlarında tempoyu belirleyen isim olmuştur. Bugün birkaç ayağına seri rakibi var. Elbruz, Düldül Kızı ve Küçük Dilek, iyi çıkıp rakibinin biraz daha yüksek tempolara çıkmasına sebep olabilirler. Bu şartlarda güne bir banko ile başlamak istiyoruz. Uzun zamandır takibimizde olan ve son yarışındaki diri görüntüsü ile artık kazanır dediğimiz 4 numaralı Memokat'ı, bugünkü ilk bankomuz olacaktır. Uzun zamandır iyi koşup kazanamıyor olsa da, özellikle son yarışında çok diri atakları ile başarılı bir üçüncülük elde etti. O gün için kazanan ata yapabileceği bir şey yoktu. Bugün yarış içi şartlar istediği gibi gelişecek. İyi çıkıp çok fazla gerilerde kalmadan orta sıralarda bir yer tutarsa, düzlükteki etkili atakları ile gelip yarışı kazanacaktır. Günün ilk bankosu olarak 4 numaralı Memokat'ı yazalım ve sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 2000 metre çim pistte koşulacaktır. Öncelikle bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat beklediğimizi belirtelim. Liderliği Ağaca Bey'i alacaktır ve kendi temposunda yarışı sürdürecektir. Bizim favorimiz, 1 numaralı Sapadere olacaktır. Gruptan net olarak üstün olduğunu söyleyebileceğimiz Sapadere, ağır kiloda bile çok etkili yarışlar sergiledi. Bugün de çok uygun rakiplerini geride bırakmaya yakındır. Özellikle yarışı önlere yakın takip edecek olması, şansını arttırıyor. Kendisine ilk kez binecek olan aprantisi Muhammed Özdemir, atını iyi idare ederse yine kazanacaktır.
Bizce tek rakibi, 7 numaralı Ağca Bey'i olacaktır. Adana ve uzun mesafede temposunu kurabildiği yarışlarda çok tehlikeli olan Ağca Bey'i, son yarışını bu şekilde kolay kazanmıştı. Bir önceki yarışında ise, süratli rakibi Galata Kulesi'nin varlığından etkilenip, Sapadere'ye geçilmişti. Bugün o koşuda farklı olarak, Ağca Bey'in önde boş kalacağını belirtelim. Aradaki 10 kilo fark ile, boş kalmış Ağca Bey'ini geçmek oldukça zor olacaktır. Bu sebeple iki atı ayırımsız yazmanızı önereceğiz. Bu koşuyu da 1 ve 7 sıralaması ile geçelim. Üçüncü koşu. 3 yaşlı Arapların, maiden yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Ayağına seri olan isimlerden Venedi Vidi, doğuda liderliği alarak yarıştığı koşularda da başarılı olamadı. Adana'da öndeki tempoyu belirlese bile, çok fazla direneceğini düşünmüyoruz. Kandemir Gülü de şimdiye kadar iki kez liderliği alarak yarıştı. Ancak kendinden daha süratli rakipleri olmadığı zaman öne çıkabilecek bir isimdir. 5 numaralı Ulusaba ise, pedigre olarak ta ayağına seri olan süratli bir isimdir. Bugün Venedi Vidi ısrarla liderliği alsa bile, onu yakın takip edip son 600 civarı ondan liderliği alacaktır. Ulusaba'nın son yarışını çok beğendik. Üst düzey form durumuna sahip olduğunu belli etti. Diyarbakır'da hazırlanıp gelen Safkan'ın, hazırlıklarını da Yunus Çelikbaş yaptırıyor. Kendi çalıştırdığı atına çok güvenen Yunus Çelikbaş, özellikle bu yarış için Adana'ya geliyor. Ekibinin de çok güvendiği 5 numaralı Ulusaba'nın, biz de kazanacağını düşünüyoruz. Günün ikinci bankosu olarak yazabiliriz. Dördüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin, şartlı 4 yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 5 tayın start alacağı bu koşuda, gruptan farklı olan iki isim var. Muhtemelen yarış bu iki tay arasında geçecektir. Liderliği 3 numaralı Madame Oracle alacaktır. Mehmet Salih Çelik idaresinde, son yarışını kazanan Madame Oracle, bugünkü lehine şartlarda yine kazanabilir. İlk sıradan yazalım. Bizce tek rakibi, onu yakın takip edecek olan 5 numaralı Pipeline olacaktır. Adana'daki son işlerinde biraz tatlı tutulduğu gözlemlenen Pipeline, bugün daha iyi koşması gerekir. Ciddi rakibini elinden kaçırmaması için, önlere yakın gitmesi ve yerinde bir sprint ile kazanması muhtemeldir. Bu koşuyu da 2 ve 5 sıralaması ile muhtemelen geçebiliriz.
5. Koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1800 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın, başlangıç ayağı olacaktır. Her iki altılı ganyan için kilit konumda olan bu koşunun, günün en zorlu mücadelesi olacağını belirtelim. Yarışta liderliği 2 numaralı Bold Lion Suruç alacaktır. Son yarışlarında çok kötü performanslar sergilemiş olsa da, Adana'daki işlerinde iyiye gittiğini gözlemledik. Bugün Nizamettin Demir idaresinde, çok ters koşup kazanabilir, dikkat edin. İlk rakipleri, onu yakın takip edecek olan isimler olacaktır. Bunlar, 1 numaralı Yarbaşı, 7 numaralı Yosun Kız, 11 numaralı Tülüntepe ve 10 numaralı Ateş gibidir. Önlerde yarışı sürdürecek olan bu atlardan biri, Bold Lion Suruç'un kestiği yerde liderliği alıp, kazanmayı başarabilir. Mutlaka yazılmalılar. Daha sonra, gruptan üstün performansı ile dikkat çeken, 4 numaralı Yıldırım Hanım, 8 numaralı Fast One ve 3 numaralı Toretto'yu yazalım. İyi hazırlıkları ile bugün de iddialı konumdalar. Artan form durumlarına istinaden, 5 numaralı Towards Victory ve 9 numaralı Desire for Victory ikilisini, geniş kuponlarda ihmal etmemek gerekir. Geriye iki isim kalıyor. 6 numaralı Coral Storm, Emrah Sincan idaresinde iki yarışını da kazanamamış olsa da, bugün beklenenin üstünde bir performans sergileyebilir. 12 numaralı Cosmic Gold ise, bir Mitiko temsilcisidir. Çim pistteki son yarışı çok başarılıydı. Bu koşunun favorilerinden Yıldırım Hanım'ın kazandığı koşuyu, yakın ara dördüncü olarak bitirmişti. Bugün boş kilosu ile kazanırsa şaşırmayacağız. Bu koşuyu sağlama almak için tüm atları yorumlayarak kapattık. Sizlerin de bütçeler doğrultusunda çok at yazmanızı öneririz. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 1, 7, 11, 10, 4, 8, 3, 5, 9, 6, 12 şeklindedir. 6. Koşu. 3 yaşlı Arapların, kısa vade 8 yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. 2 numaralı Arap Çelik, son dönemde grup ve kısa vade yarışlarda boy göstermiş kaliteli bir isim. Bugün nispeten uygun rakipleri ile karşılayacak. Şansı çok fazladır fakat bu atın ilk yarışından bu yana kazanamadığını belirtelim. Üstelik son yarışlarında da tam kapasite koşamadı. Bugün kalitesine istinaden ilk sıradan yazalım.
İlk rakibi, liderliği alarak yarışacak olan 1 numaralı Akdağ Fırtınası'dır. Dış kulvardan doldurarak gelip, liderliği alacak olan Akdağ Fırtınası'nı, Arap Çelik ve Can Caner yakın takip edecektir. Bu grupta iyi form durumu ile çıktığı gibi bitirmesi, normal sonuç olur. Mutlaka yazalım. Daha sonra, 3 yarışında da başarılı sonuçlar alan ve kapasitesini kanıtlayan 3 numaralı Can Caner'i yazalım. Bugün güçlü rakipleri olsa da, eküri avantajı ve iyi form durumu ile iddialı olacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Son olarak, son iki yarışında güzel bir çıkış yakalayan ve rahat kazanan 7 numaralı Kasap Ender'i yazalım. Bugün ciddi rakipleri olsa da, hata kollayacağını ve en ufak bir hatayı affetmeyeceğini belirtelim. Bu koşuyu 4 isimle geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız 2, 1, 3, 7 şeklindedir. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 5 yarışı, 2200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda 3 tane ayağına seri isim var. Fakat üçü de çok süratli değiller. Ancak tempo ağır olduğunda liderliği alabilirler. Punch Mahal, Trinetta ve Perfect Effect arasından biri, bugün tempoyu belirleyecektir. Bizim favorimiz, son yarışında da ön planda önerdiğimiz 1 numaralı Punch Mahal olacaktır. Özellikle tempoyu belirleyebildiği yarışlarda çok daha başarılı koşuyor. Bugün uygun grup ve lehine şartları mutlaka değerlendirecektir. Ağır kilosuna rağmen ilk sıradan yazalım. 3 numaralı Magnum Opus, birkaç doğu yarışından sonra Adana'ya getirildi. Bu kez burada şansını deneyecek olan Magnum Opus, kalitesini yansıtırsa kazanabilir. İhmal etmemek gerekir. Son olarak da 6 numaralı Şanlıtay'ı yazalım. Son yarışlarında dillenen ve yakın zamanda kazanır denilen Şanlıtay, uygun bir grupta start alıyor. Özellikle Punch Mahal'in eksik koşması ve Magnum Opus'un da beklenen performansı sergileyememesi durumunda, mutlaka devreye girecektir. Biz son sıradan şans veriyor olsak da, en az favori kadar tuttuğumuzu belirtelim. Mutlaka kuponlarınızda olsun. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 3, 6 şeklindedir. 8. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, kısa vade 7 yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda 2 tane süratli isim var. 3 numaralı Çığ Güzeli ve 4 numaralı Güzel Çocuk, aynı stilde yarışan çok formda isimler.
Muhtemelen bu ikili, belirledikleri tempoda yarışıp, aralarına at sokmadan çıktığı gibi bitirebilirler. Bu iki at arasından bir birinci çıkması muhtemeldir. Fakat biz sağlama almak adına, yanlarına güçlü bir isim olan 5 numaralı Alderamin'i yazmak istiyoruz. Kısa ve orta mesafeyi çok seven Alderamin, öndeki rakiplerini yakın takip edip, düzlükte atlamaya çalışacaktır. İyi form durumu ile ihmal edilmemesi gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 3, 4, 5 şeklindedir. 9. koşu. 3 yaşlı Arapların maiden yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda, yarış görmüş isimlerden birer kez liderliği alarak yarışmış iki isim var. Can Can Geliyor ve Yavuz Gülü arasından biri, bugün tempoyu belirleyebilir. İlk startına çıkacak olan Demir Gökçe'de pedigre olarak ayağına seri bir isim gibi gözüküyor. Taktiksel olarak öne çıkıp liderliği almak isteyebilir. Mesafeden dolayı hafif süratli bir tempoda yarış başlayabilir. Bizim favorimiz, 6 numaralı Evin Evin olacaktır. İyi koşup kazanamıyor olsa da, mükemmel form durumu ile bu grupta bir hayli ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle düzlük üzerinde çok etkili gelip, öndeki atları atlama konusunda sıkıntı çeken Evin Evin, bugün kulaklık takısı çıkartılarak yarışacak. Yarışın da hafif süratli tempoda geçecek olması, bu atın işine yarayacaktır. Velat Demir, daha önce Evin Evin'e binmiş ve atı tanımış bir isimdir. Bugün de en güzel yerde konumlanıp, etkili sprinti ile yarışı kazanmaya çalışacaktır. Yine üst sıralarda olacağını net olarak söyleyebiliriz. Bugün de kazanamazsa, muhtemelen kazanma karakterinden dolayı bir daha yazmayabiliriz. Bizce tek rakibi, 10 numaralı Sarı Zeynep olacaktır. Mehmet Salih Çelik idaresinde katıldığı son Adana yarışında, çok diri gözüktü. Özellikle Elazığ dönüşü bu performansı sergilemesi, çok beğenildi. Bugün uygun rakipler yanında, yarışı önlere yakın takip edip, uzun düzlük sprinti ile kazanabilir. Biz son 200 civarı mutlaka liderliği alacağını düşünüyoruz. Bu metrelerden sonra, Evin Evinin ataklarına karşılık verip, meydandan çıkabilir. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu koşuyu da 6 ve 10 sıralaması ile geçelim. 10. koşu. 4 yaşlı Arapların, şartlı 3 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda, Yamak 2 sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Günün son koşusunda, süratli tempolu bir mücadele izleyeceğiz. Yarışta 3 tane çok süratli isim var. Gözüm Turbo, Gözü Yılmaz ve Nur Esra, mutlaka liderliği isteyecek olan isimlerdir. Balkohan da bunlara eşlik edebilir. Dolayısıyla yarış, baştan itibaren süratli başlayacaktır. Biz bu koşuda 4 atı ön plana çıkardık. Ön gruptan sadece 5 numaralı Gözü Yılmaz'ı yazacağız. Yamak 2 sınıfındaki aprantilere mahsus bu koşuda, sadece sprint er isimlere güvenmek yanlış olur. Gözü Yılmaz önlerde çok yıpranmazsa, düzlükte bu rakiplere direnebilir. İlk sıradan yazalım. Rakipleri ise, 2 numaralı Dilber Fırtınası, 4 numaralı Ruşen Ali ve 7 numaralı Pekalp olacaktır. Özellikle Ruşen Ali'nin son işlerini çok beğendiğimizi ve artan formu ile çok koşmasını beklediğimizi belirtelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 5, 2, 4, 7 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2015 yılındaki Gazi koşusuna götüreceğiz. 2400 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışını, 12 numaralı Renk, Ahmet Çelik idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Ve She's Mine'da box içinde. Start verildi ve Gazi için, Mustafa Kemal Atatürk için 89. şampiyonluk koşusu başladı. Yarışseverlerin alkışları ve iç kulvardaki 7 numaralı Güngör Baba'nın liderlik ısrarıyla başladı büyük koşu. Güngör Baba temposu rakiplerine kabul ettirdi. Yarım boy kadar öne çıktı. İçeriden 6 numaralı Flying Black atak yaptı. Bir boy kadar gerilerine. Dış kulvardan 19 numaralı Lucky Moment geldi. Bir boy geride 12 numaralı Renk. Hemen içinde 2 numaralı Aşar var. Onların dışında 22 numaralı Tat var. İncesi sokuldu içlerinde 15 numaralı Triple Line. Hemen dışında 3 numaralı Buldum Bak. Onun dışında 16 numaralı Victory River tutuyor. Bir boy geriden Arsene Lupin geldi. Onun yarım boy gerisinde 1800 liraya geçirirken 13 numaralı Royal Punch bir boy kadar geride Magic Moment var. Onu bir boy kadar gerisinden Seddifi izliyor. Seddifi'nin hemen içine 8 numaralı Houdini girdi. 1,5 boy kadar gerilerinde dış kulvarda 17 numaralı Wolf's Revenge içinde 11 numaralı oğlum Berat, onların 2 boy kadar gerisinde dış kulvarda 14 numaralı Ryan Arel. Bariyer dibine yakın koşan Safkan 5 numaralı DJ Rido 2 boy kadar gerilerinde 21 numaralı She's Mine dışında 18 numaralı Zelus Line. Artık karşı düzlük koşuluyor. 6 numaralı Flying Black liderliği rakiplerinden devralıp farkı 4-5 boya kadar taşıyor.
7 numaralı Güngör Baba ilk metreleri lider koşmuştu. Şimdi ikincilikteki yeri tutuyor. Onun bir boy kadar gerisinde 12, 19 numaralı Lucky Moment var. Onun bir boy kadar gerisinde 12 numaralı Renk sokuluyor. 2 boy kadar gerilerinde 22 numaralı Tatvan İncisi sırasıyla koşuda artık son 1000 metrenin içerisine girildi. Son 800'e doğru akılıyor artık, son viraj koşuluyor. 6 numaralı Flying Black koşuya liderlik yapıyor. Farkı da 5 boy olarak korumayı başarıyor. 7 numaralı Güngör Baba rakibinin izini sürüyor. 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Aşar var. Onların yanına doğru 21 numaralı She Is Mine sokulmaya çalışıyor. Yanlarında 19 numaralı Lucky Moment, daha sonra 22 numaralı Tatvan İncisi sırasıyla yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. 6 numaralı Flying Black rakiplerinin bir adım önünde, dışarıdan 7 numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son 400 metre Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en dış kulvardan 12 numaralı Renk geliyor rakiplerinden, liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden 22 numaralı Tatvan İncisi'nin gayretleri var. Renk koşuda son 150 metre 2,5 boy farkla önde giriyor. Tatvan İncisi ikincilikte, Renk her aksiyonda kupaya yaklaşıyor. 12 numaralı Renk adını tarihe yazıyor. 22 numaralı Tatvan İncisi ikinci. 7 numaralı Güngör Baba üçüncü. 11 numaralı oğlum Berat dördüncü oldu. 12 numaralı Renk koşuyu kazandı sayın yarışseverler. Sevgili çocuklar, bayanlar, baylar, 89. Gazi şampiyonu Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı Ahmet Çelik'le start alan Renk oluyor.